Maske istiyor musun?
Dezenfektan, dezenfektan.
Maske istiyor musun? Yeni aldım. Tamam hadi o zaman.
Kızım dezenfektan yaptın mı?
Hocam içeride yaptılar evet.
Ya
Gel dezenfektan al.
Ne yapıyorsunuz?
Gel.
Çabuk çabuk yalnız olmaz. Ben değil içeri bakıyor.
Hocam bir kişi ver. Al dezenfektanı.
Çabuk.
Hadi. Hocam alın bir tane ne olur bir tane ya.
Alamayız dediler.
Aman alamayız.
Çabuk alalım, hızlı hızlı alalım, hemen alalım, hemen alalım.
Almıyorlar galiba da.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Lütfen dışarı.
Lütfen. Lütfen.
Lütfen dışarıya çıkar mısınız?
Lütfen ya.
Ne oldu?
Alanya'dan geldik, lütfen alın ya.
Ya bizi niye böyle yazıldı ama burada?
Almıyorlar mı?
10'da biter abla, 10 çeyrekte sınav başlıyor.
10 çeyrekte mi?
Giriş belgesi çıkardık, Alanya'dan geldik, ne olur ya.
Aa. Sınav bitti mi? Yapma ya.
Bitti abi. Ya şimdi şöyle bir şey var. Sınav belgesini keşke akşamdan alsaydım.
Biz çeyrekte diye biliyoruz. Başkanım.
Çeyrekte sınav başlar. Keşke tam
Açmıyorlar baba, açmıyorlar. Kapıyı kıracaksın. Ne olur ya. İki dakika geçti.
Hanımefendi şimdi memur bey.
Biz Alanya'dan geldik. Ne olursunuz ya.
Ya gözünü seveyim şunu bir zahmet ya bir şey ya.
Burada bekleyenler var lütfen ya.
Ya bu adamın
Biz ama geldiğimizde geliyordu.
2 dakika geçti ya, 2 dakika geçti ya. Bir zahmet ya.
Ben de konuşayım. Ben de konuşabilir miyim?
Lütfen. Zorlamayın.
Hayır, ben konuşuyorum sadece. Ben burada 1,5 saattir buradaydım. Sırf bu yazılan için ben burada bekledim. 10-15 yazıyor.
Lütfen ya.
10-15 yazıyor. Ha bunu açıklasın birisi. Lütfen açıklasın.
O açıklamayı sınav bittikten sonra bina Ya lütfen ya.
Ama o zaman bizim için geç yani. Biz ne yapacağız?
İstikbalimiz gidiyor ya.
Abla.
2 dakika geç kaldık ama geldiğimiz.